Bir dakika.
Ha, bir yerine bastın ya.
Yok ya, bir yerine basmadım. Şöyle sevdim sadece. Ha.
Ay ay ay. Ay.
Bunun büyük boyunu yüz bin dolara satıyorlar.
Uykusu mu geldi şimdi?
Ha.
Nasıl?
Ne güzel yapmışlar değil mi? Kafasını sevince yapıyor. Kafa, kulaklarını oynattı bak.
Hayır.
<laughs> Al onu al.
Hayır ya.
Ben alacağım dedim sana. Bunlar niye yapmıyor ya? Bunlar yapmıyor bak. Bunlar kaba.
Şurada diyor interact yapıyorsun o zaman.
O He-Man'in şeyi de gelmiş. İskeletor da gelmiş. <laughs> Betüş. Anciro Anciro.